Oh, broken dreamer is your mind. Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night.
Selam arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Fiesta ile uzun yol diyebileceğim sayılır mı bilmiyorum. Kocaeli Derince'den Pendik'e gidiyoruz, İstanbul'a. Daha önceki videoda bazı anlatmayı unuttuğumuz özellikler vardı, hatalar vardı. Hem onları anlatalım hem de şöyle bir yol videosu çekmiş olalım dedik. Mikrofonumuz yok. Mikrofonumuz olmadığı için gürültülü gelebilir sesimiz. Aracımızda arkadaşlar klima da mevcut. Bir tane de airbag var. Onu anlatmış mıydım hatırlamıyorum. Bir de kapılarımızda işlem vardı. Geri kalan komple boyalı, iki değişen bir de söktak vardı. Şimdi Derince'den LPG aldık arkadaşlar. 10 litre, 11 litre civarı. Ve bu tüp gösterge ışığında tek ışık yanıyordu. Tabii bu bir ölçü değildir ne kadar yakıp yakmadığı. Hem şehir içi hem şehirler arası böyle otoyolda D100'de gidiyoruz. Bakalım ne kadar yakacak? 10 litre bitecek mi? Aşağı yukarı tahmini bir ölçü çıkartacak. Tahmini ama kesin net bir şey yok. Onun için LPG'yi fullleyip ondan sonra küçük kilometre sayacını sıfırlayıp ona göre bir ölçüm yapmak lazım. Daha, daha sağlıklı veriler için. Biz şimdi neredeyiz? Dilovası'na gelmek üzereyiz. Dilovası'nın oradayız. Hereke'deyiz. Burada biraz bayır var. Vites düşürelim. Bayırı çıkarken 5. viteste bayırda gitmeye çalışıyoruz. Biraz vites düştük. Şu an arkadaşlar yol sakin gidiyoruz. Ortalama hızımız 80-90 arasında yolun durumuna göre. Zaten bu Derince'den sonra Körfez'de neredeyse Pendik'e kadar EDS var zaten arkadaşlar. 82 kilometre hız sınırı var. Hızlı gidemiyorsunuz. O yüzden yani biraz fazla hızlı gidemiyoruz. Hem şehirler arası yol hem de şehir içi. Bakalım ne kadar yakacağız. Bir şöyle yol görüntüsü alalım dedik size. Daha sonra birazdan tekrar kayıt alırız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hereke yolunu dönüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Dilova rampasını çıkıyoruz. Aracımız 1.2 olmasına rağmen 4. viteste şu an rahat çıkıyoruz. Daha önce bizim 1.3 Toyota Corolla vardı. Karbüratörlü motordu. Onunla ikinci viteste, üçüncü viteste zor tırmanıyorduk burayı. Burada bir atmosferik enjeksiyonlu motorla 4. viteste 80 km ile şu anda Dilova rampasını tırmanıyoruz. Şu an gayet iyi gidiyor. Bu arada arkadaşlar buradan gelirken kamyonlara dikkat edin. Şu an birazdan göreceksiniz. Kamyon kamyonu sol şeritten sollamaya çıktı. Yani görüyor musunuz bilmiyorum. Birazdan yaklaşınca görürsünüz.
Yani böyle bir şey yok bak. Nereden nereye giriyor arkadaş? Böyle iş olur mu ya? Sağ şeritten hadi solladın da sol şeride ne giriyorsun? Neyse Allah'tan geçti de. Şu an Dilova rampası. Bir de arkadaşlar yollara dikkat edin, bir şey düşmüş yola. Üzerinden geçtik ama lastiğe denk geldi. Patlasaydı Allah muhafaza kaza etme durumumuz olabilirdi. Yani hem kendiniz dikkatli olmanız lazım, hem başkalarına da araçlara da dikkat etmeniz lazım. Ekstra dikkat etmek gereken bir yolculuk oluyor şu anda. Bütün şoför arkadaşlara Allah sabır versin. Ne diyeyim yani, böyle bazı bilinçsiz kullanıcılar da var. Umarım kaza bela olmadan gideceğimiz yere varırız. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Pendik'ten yola çıktık. Dün biraz daha uzun video çekmek istiyorduk ama çok sağanak yağış vardı ve trafik çok yoğundu. O sebeple dikkatimiz dağılıp bir kazaya sebebiyet vermemek için video çekmedik. Dönüş yolunda da bir kısa video çekelim dedim. Şimdi aracımıza yaptıklarımızdan bahsedeyim. Aracı 187 bin lirayı Haziran'da aldık. Aldıktan sonra motor ağır bakımlarını yaptık. Triger seti, devir daim, ondan sonra buji kablolu, V kayışı, V kayış bilyaları, bütün ağır bakımları yapıldı. 9-10 bin lira civarında ona bir masraf yaptık. 12 bin lira civarında işte 12 bin lira civarında da işte direksiyon kılıfı, koltuk kılıfı falan yaptık. 12 bin lira civarında bir masraf yaptık. Daha sonrası işte geçtiğimiz günlerde de alt takım bakımı yaptırdık. Fren diskleri, fren balataları değişti. Salıncaklar değişti. 10.000 bakımı yapıldı. İşte ondan sonra benzin filtresi, yağ filtresi onlar değişti. Bir 9.000 lira da öyle masraf yaptık. Şu anda 23-25 bin TL civarında aracımızın bütün ağır bakımları yapıldı. Bir tek işte amortisörlerimiz kaldı. Ufak tefek eksiklerimiz var. Bir 8-10 bin lira civarında da onlar tutar. Toplamda aracı bize gelişi sigorta, ekspertiz falan onları yazmadık. Onlar haricinde 210 bin lira civarında bir şey tutacak. 6 aylık bir süreçte. Ha, belki daha önce yaptırmış olsaydık bunları belki biraz daha uygun tutardı. Çünkü önümüzdeki günlerde süreç geçtikçe fiyatlar arttı çünkü. Fiyatlar yükseldiği için de biraz da maliyetimiz yükselmiş oldu. Bu şekildeydi. Aracımız şu an gayet iyi bir durumda. Biraz işte dediğim gibi eksikleri var. Bir de sponsor bulursak böyle videolar çekeceğiz aracımızdaki böyle yol videoları falan. Eğer sponsor bulursak işte biraz para kazanırsak aracımızı komple bir kaporta bakımı ve buraya da bir tane böyle multimedya, geri görüş kamerası ve navigasyonlu bir teyip almayı düşünüyorum. Onun dışında aracımızın başka bir eksiği yok çok şükür. Biraz klimanın bir ayar yapılması lazım. Yani klimamız çalışıyor, aktif bir sıkıntısı yok. Fakat klimanın şurada Buradaki şu düğmesi çalışmıyor. Sıcak soğuk ayarı yapılması lazım. Onu ilk videoda göstermiştim. O parça değişecek. O bakım yapılacak. Onun dışında başka bir şey yok. Biz şimdi dönüş yolundayız. Sağanak yağış var yine. Trafiği tehlikeye atmamak adına hem de kendimizi riske atmamak adına videoyu burada sonlandırıyoruz. Eğer vardığımızda yakıtla ilgili bir kısa video daha sonra ekleriz. Ondan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Böyle sürüş videolarımız yine gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, varış noktasına geldik. Burada sesle kaynaklı bir problem oldu. Buraya tekrar seslendirme yapıyorum ben. Gidip geldiğimiz kilometre arkadaşlar 121.8 kilometre. Burada tam yansımamış. Kameraya zoom yapınca biraz karışıklık olmuş. O yüzden bir de biz ilk LPG aldığımızda şurada bir diş vardı arkadaşlar. Belki mouse gözüküyordur, gözükmüyorsa 200 liralık, yani 11.5, 11.5, 11 küsür bir LPG aldık. 121 kilometre gittik. Güvenliğe varış noktasına geldik. Burada 3 diş yanıyor ama burada aldırmayın. Biraz eğimli nokta oldu. Şimdi arabayı kapatıp açtık. Tam LPG'ye geçmedi. LPG'de yanıp sönüyor zaten, gördünüz siz de. Yaklaşık ortalama arkadaşlar bir dişe tekrar düştü burası. Biraz gittikten sonra. Yaklaşık ortalama 10 kilometrede 1 litre falan yaktı yani. Tahmini bir de bu rakam olarak yani 10 kilometrede 1 litre falan yakıyor diyebiliriz. Bu ne oluyor arkadaşlar? Kilometrede 1 lira 70 kuruş falan demek oluyor. 100 kilometrede de 200 TL yakıyor yani. Aşağı yukarı 170 lira yakıyor 100 kilometrede. Tahmini bir rakam bu. LPG'de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kısa videoda bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.